Canlı İddaa Tahminleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dentist. Tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün 4 Ocak Çarşamba ve sizlere toplamda 3 tane karşılaşmayı analiz ettim. Yine Süper Lig'de karşılaşmalarımız var. Bugün biliyorsunuz İtalya Serie A başlıyor. İtalya Serie A'dan da 2 tane karşılaşmamız olacak. Bu 3 karşılaşmayı sizler için az sonra hem bahis tercihleri hem de takımlarla ilgili yorumlarımla beraber sizlere sunacağım. Ama video başlamadan önce uyarılarımı yapmak istiyorum. 18 yaşından küçük arkadaşlarımız, burası sizler için uygun değil. Lütfen sizleri dışarı davet ediyorum. Aynı zamanda bugün paylaşacak olduğum tercihler ve analizler kendi tercihlerim, kendi analizlerim olacak. Bunları değerlendirmeden önce lütfen kendi analizlerinizi, kendi fikirlerinizi de katıp ona göre değerlendirebilirsiniz. O zaman videoyu uzatmayalım. Hemen bahislerimize başlayalım. İlk karşılaşmamız Türkiye Süper Lig'den Galatasaray Ankaragücü karşılaşması. Bir önceki videomuzda Fenerbahçe karşılaşmasını yorumlamıştık. Şu an biraz erken çektiğim için o maç şu an daha sonuçlanmadı. O yüzden o maçla ilgili yorum yapmadan direkt Galatasaray Ankaragücü'ne geçelim. Şimdi hem Fenerbahçe'den şundan söz ettim. Çünkü bir sonraki hafta Galatasaray Fenerbahçe derbisi var. <clears throat> Galatasaray deplasmanı olacak. Fenerbahçe ile ilgili Antalya deplasmanında yorumlarımızı yapmıştık. Şimdi Galatasaray Ankaragücü'nü evinde ağırlayacak. Galatasaray yani pozisyona girme anlamında çok fazla pozisyona giren bir takım, bunu biliyoruz. Zaten ligin en çok pozisyona giren takımı ama bu girdiği pozisyonları gole çeviremiyor. Gole çevirme konusunda sıkıntı yaşıyor. Çok fazla pozisyona giriyorlar. Çok fazla deniyorlar. Çok fazla da zaten bunlar kaynaklı korner bahislerinde Galatasaray'dan çok güzel kazanıyoruz genel anlamda. Yine korner bahislerinin kazandıracağını düşündüğüm bir karşılaşma olacağını düşünüyorum bu karşılaşmanın. Korner baremlerine hem canlıdan, özellikle canlıdan, yani maç önü yine değerlendirebiliriz ama ufak miktarlarla değerlendirelim. Canlıdan çok daha güzel kazandırıyor Galatasaray karşılaşmaları genel anlamda. Yani ilk yarıdan da 4-5 korner, maç genelinde de 9-10 korner baremlerini çok rahat görürüz diye düşünüyorum. Galatasaray, şunu da söyleyeyim, evinde oynadığı 6 tane, evinde oynadığı 6 karşılaşmanın 5'inde gol bulmayı başardı. Tek karşılaşmada zaten Giresunspor'a yenildiği 1-0'lık karşılaşma. Ankaragücü de deplasmanda oynadığı 7 karşılaşmada 6 gol bulmayı başardı. Yani 0-0 ve 1-0 bitmesini beklemediğim bir karşılaşma. Zaten Galatasaray'ın kazanmak için, galibiyet için en az 2 gol atmasını beklediğim bir karşılaşma olacak. O yüzden ideal tercihim Türkiye canlı iddiasında 1.32 oranıyla ev sahibi 1.5 üst tercihi olacak bu karşılaşma için. Galatasaray'dan ben en az 2 gol bekliyorum. Ankaragücü kolay bir rakip değil. Güzel yani futbolu var. Güzel de oynuyorlar. Özellikle oyun içi anlamında. Yani en azından mücadele ediyorlar. Mücadele ettiklerini çok rahat şekilde görebiliyoruz. Evet, hani ligin çok üst sıralarında değiller. Biraz alt sıralarındalar. Ama yani bu sene biliyorsunuz Süper Lig çok daha farklı, çok daha seyir zevki yüksek bir sene oldu. Ve yani diğer Anadolu takımları da bu anlamda gerçekten katkı veriyorlar. Hani mücadele ediyorlar. Alt sıralarda olsalar bile mücadele etmeye devam ediyorlar. Kendilerini çok ezdirmiyorlar en azından oyun içindeki mücadele olarak. Ankaragücü de geçen hafta Yanlış hatırlamıyorsam Ümraniye karşılaşması olması lazım. Bir kontrol edeyim hemen. Geçen hafta evet Ümraniye evinde 2-1 yenildi. Aslında çok da yenileceği öngörülmeyen bir karşılaşmaydı Ankaragücü'nün. Daha çok hani yenmesi yönünde ve hani en azından yenilmemesi yönünde bakılan bir karşılaşmaydı. Ondan önce de deplasmanda Antalya'yı 2-0 yendiler. Ankaragücü için de çok önemli bir maç. Galatasaray için de keza çok önemli bir maç. Derbiye lider olarak gitmek isteyeceklerini düşünüyorum. Zaten evin 2 golünü önerdik. Karşılıklı gol var tercihi bana göre bir tık riskli olacak. Onun yerine maç geneli 2.5 üst tercihini önerebilirim. Ama zaten hani ev sahibi 1.5 üstle oran anlamında maç önü çok farkı yok. O yüzden canlıdan takip edilebilir maç geneli 2.5 üst tercihi. Aynı zamanda bu karşılaşmada ilk yarısından gol de bekliyorum. İlk yarı gol tercihini de değerlendirebiliriz. Hatta bu karşılaşmada ilk yarısından 2 gol dahi çıkabilir. O yüzden hani ilk yarı 1 üst tercihini yurt dışından takip eden arkadaşlarımız değerlendirebilir. İlk yarı 1.5 üst tercihi de ufak miktarlarla değerlendirilebilir bu karşılaşma için. Yani ilk yarısından 2 gol çıkabilir. Böyle 2-0 veya 1-1 gibi bir skor ilk yarıdan görebiliriz. Ama skor tercihini hani önermiyorum. Daha çok hani ilk yarı 1 üst, ilk yarı 1.5 üst şeklinde ufak miktarlarla değerlendirebiliriz bu karşılaşmayı. Bu karşılaşma için analizlerimi bu şekilde değerlendirmek isteyen arkadaşlarıma bol şanslar diliyorum. O zaman bir sonraki karşılaşmamıza geçebiliriz. Bir sonraki karşılaşmamız İtalya Serie A'dan Udinese Empoli karşılaşması. 22.45'te oynanacak bu karşılaşmamız. İtalya Serie A'nın milli aradan sonraki ilk haftası. O yüzden İtalya Serie A'daki karşılaşmalara miktarlarımızı biraz küçültebiliriz. Udinese ligde iyi sırada, hani milli aradan önce gayet hani üst sıraların biraz altında kapattı. 15 karşılaşmada 24 tane gol buldu. Gayet hani hücum anlamında güzel bir futbol sergiliyorlar. Evinde oynadıkları karşılaşmalarda keza hani çok daha etkililer. Çok daha iyi oynuyorlar. Evinde oynadığı 7 karşılaşmada 12 gol bulmayı da başardılar. Empoli tarafından bakacak olursak Empoli biraz daha defansif oynayan bir takım. Daha çok hani defans yönlü biraz daha kapanan bir takım diyebiliriz. Daha çok böyle uzun top kontradan gol bulmaya çalışıyorlar. O şekilde ilerlemeye çalışıyorlar. Deplasmanda da çok etkili bir futbolları var mı? Hani çok etkili bir futbolları var diyemeyiz. Ama Udinese'ye karşı pozisyon bulabilirler mi? Ben pozisyon bulabileceklerini düşünüyorum açıkçası Udinese'ye karşı. Bundan kaynaklı olarak da pozisyonları değerlendirebileceklerini düşündüğüm için yani kontradan gol bulabilirler ev sahibine karşı. O yüzden deplasmanın gol atabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda Udinese'de evinde çok rahat gol bulabileceğini düşünüyorum. Zaten çok baskılı bir futbol olacaktır. Çok da baskılı olacaklarını düşünüyorum Empoli'ye karşı. O baskıyla hem gol bulabilirler hem de o baskıyla verdikleri boşluklardan da Empoli'den gol yiyebilirler. İki takımda da önemli eksikler yok. İki takımda normal standart kadrolarında mevcut oyuncular var. Çok önemli eksikleri yok iki tarafında. O yüzden hani kendi kadrolarıyla oynayacaklar. Bundan kaynaklı olarak da hani aslında analizimize yönelik karşılıklı gol var tercihini bu karşılaşmada idealden önereceğim. Türkiye canlı iddiasında da güzel bir oranı var. 1.51 gibi bir oranı var değerlendirmek isteyen arkadaşlarım için. Bu karşılaşmada aynı zamanda ilk yarısından gol bekliyorum. İlk yarı gol tercihi de değerlendirilebilir. Aynı zamanda karşılaşmanın maç geneli 2.5 üste kadar da gidebileceğini düşünüyorum. Şunu da hani biraz videonun başında da söylediğim gibi, videonun başında değil de bu analizin başında ev sahibinin biraz daha baskılı oynayacağını, deplasmanda biraz geride oynayacağını ve geriden ataklar deneyeceğini, uzun toplar deneyeceğini söylemiştik. Yani Udinese'nin bu baskıyla beraber eğer ola ki geri düştüğü bu durumda veya geri düşmese bile öne geçebilmek için baskı kurmaya devam ettiği sürece kornerlerinde çıkabileceğini düşünüyorum. Bundan kaynaklı bu karşılaşmada da korner tercihlerini değerlendirebiliriz. Maç geneli 9 korner, 10 korner baremleri gelebilir diye düşünüyorum. Bu karşılaşma için bu korner baremlerini de değerlendirebiliriz. Bu karşılaşma için de analizlerim bu şekildeydi. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarıma bol şanslar diliyorum. Bir sonraki karşılaşmamız yine İtalya Serie A'dan çok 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 önemli bir karşılaşma olan Inter Napoli karşılaşması. İki taraf için de çok önemli bir karşılaşma. Napoli'nin biliyorsunuz bu sene Serie A'da mağlubiyeti yok. 15 karşılaşmada 13 galibiyet, 2 beraberlikle ilerliyor. Keza Avrupa'da da çok iyi bir performans göstermişti zaten. Milli aradan önce de hem karşılaşmanı değerlendirdik hem de yorumladık. Çok da iyi kazanç sağladı bize. Inter tarafından bakacak olursak Inter toplamda 15 karşılaşmada 10 galibiyet aldı. 5 de yenilgi aldı. 15 karşılaşmada 34 tane gol bulmayı başardılar. 22 tane de gol yediler. Napoli zaten golcü bir takım. Çok da fazla gol buluyorlar. 37 tane gol attı onlar da. Toplam 15 karşılaşmada. Inter tarafı evinde oynadığı 7 karşılaşmanın 7 karşılaşmada 19 tane gol buldu. Yani maç başına gol ortalaması evinde 2'nin üzerinde. Napoli zaten genel anlamda evinde çok daha çok muhteşem bir futbol oynuyor. Deplasmanda da zaten genel anlamda attığı gol istatistiğine bakacak olursak ortalama maç başına 2 golün üzerinde. Yani bu karşılaşmanın zaten hiçbir şekilde 0-0 biteceğini düşünmediğim bir karşılaşma. Aynı zamanda bu karşılaşma yani böyle çok beraberlik duran bir karşılaşma. Çok böyle 1-1 duran bir karşılaşma aslında. Yani Napoli atacak, Inter atacak. Sonra işte iki takım da birer puanla ayrılacak gibi duran bir karşılaşma. Ama öyle bitebilir mi? Bence böyle 2-0'dan 2-1 olacak gibi bir karşılaşma bu. Yani bir takım 2-0 öne geçecek, sonra bir takım da gol atacak. 2-1 böyle bitecek gibi. Ya belki 3-1'e doğru da kayabilir. Yani onun canlıdan eğer erken goller gelirse canlıdan da değerlendirilebilir. Bu karşılaşma için ben ideal olarak iki takımın da birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. Inter evinde atacaktır. Napoli yani çok rahat gol bulabilir. Çok rahat bir şekilde gol atabilir diye düşünüyorum bu karşılaşmada. Zaten Napoli kapanan takımların kilidini açabilen, açık futbol oynayan takımlara zaten gerekli cezayı veren, hani kapalı oynasalar bile yani bu kilidi açıp bu barajı kırıp bir şekilde gol buluyorlar. Bir şekilde de o golleri atıyorlar. Çok güzel futbol sergiliyorlar. Hücum hatları, hani kanatları çok etkili. Çok da hani Inter'e karşı da başarılı olacaklarını düşünüyorum bu kanat hatlarından. Özellikle de o şekilde gol bulabileceklerini düşünüyorum. Bundan kaynaklı ideal tercihim Türkiye canlı iddiasında 1.37 oranıyla karşılıklı gol var olacak. Aynı zamanda çok hızlı bir karşılaşma geçeceğini düşündüğüm için ilk yarısından gol değerlendirebiliriz bu karşılaşmada. Maç geneli 2.5 üste kadar gideceğini düşünüyorum bu karşılaşmanın. 1.50 gibi, onun da Türkiye canlı iddiasında 1.50 gibi bir oranı var. Bu karşılaşma Yani 3.5 üste kadar gidebilir ama hani direkt 3.5 üst değerlendirmek yanlış olur. Canlıdan takip edilir diye düşünüyorum. Yani o yüzden toplam gol sayısı 2-3 gol de bana göre biraz bir tık riskli geliyor. O yüzden hani güzel bir oranı var aslında ama hani canlıdan takip edeceğimiz için bu tercihleri değerlendirmeyelim bu karşılaşma için. Bir de bu karşılaşmada aslında iddaa biraz böyle Inter'in kazanacağı yönünde biraz oranları o şekilde açmış. Biraz aslında bunun nedeni Inter'in evinde oynamasından kaynaklı. Inter şimdi kontrol edeyim. 2'ye yakın oranı var Inter karşılaşmasının, Inter takımının. Napoli'nin de 2.80 gibi bir oranı var. Bu karşılaşmada Napoli hani gol atacaktır ve hani gol ve goller de bulabilir. O yüzden çok güzel bir oranıyla 2.07 oranı var şu anda. Deplasman 1.5 üst tercihi riskli, sistem kuponlarına da eklenebilir. Riskli bir tercih olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum açıkçası. Deplasman 1.5 üst tercihi 2.07 oranı var. Yani Napoli 2-0 öne geçip sonradan Inter'den bir gol yer diye düşünüyorum açıkçası. Napoli'nin böyle daha erken öne geçeceğini düşündüğüm bir karşılaşma. Bundan kaynaklı olarak hani bu tercihi de böyle ufak sürpriz değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız varsa değerlendirebilirler. Güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum. Bu karşılaşma için de analizlerim bu şekildeydi. Şimdiden aynı fikirde olan arkadaşlarıma bol şanslar diliyorum. Bugün sizlere toplamda 3 tane karşılaşmanın analizini yaptım. Güzel karşılaşmalarda Süper Lig'den Galatasaray karşılaşmasının analizini yaptık. İtalya Serie A'dan da 2 karşılaşmanın analizlerini ve bahislerini yorumladık. Şunu da hani tekrar dile getireyim. İtalya'daki karşılaşmalar milli aradan sonraki ilk hafta olduğu için referans alacağımız hani milli aradan sonra başka karşılaşmaları olmadığı için bu karşılaşmalarda biraz hani bahis miktarlarını küçülterek değerlendirebiliriz. Hani bunun da notunu, uyarısını düşmüş olayım. O zaman herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.